2022-2023 sezonu şampiyonluğu vatana millete hayırlı olsun. Bu özel yılda şampiyon olmak bize nasip oldu. Buradan TFF'ye sesleniyorum. Bu bay geçenlere de 3 puan versinler. La ben de güzel seriye takmışım. Gelene gidene koyuyorum. Farkı indirmişim. Bu bay yüzünden yine fark açılacak. Valla ne desem boş. Çekirge bir sıçradı, iki sıçradı, üçü de sıçradı. Bakalım ne olacak. Üzerimizdeki ölü toprağını attık arkadaşlar. Sonunda ben de bir galibiyet almış oldum. Bu saatten sonra bambaşka bir Trabzon izleyeceksiniz. Bir yandan kendime kızıyorum. Buraya kadar uzamaması lazımdı. Yılbaşında falan şampiyon olmamız lazımdı bizim. Ama biz ne yaptık? Her hafta bir takım ümitlendirdik. Arkadaşlar bakın laf ediyorsunuz ama bizim hala matematiksel olarak şampiyonluk şansımız var. Ama biz buna inanmıyoruz. Bakalım bu seriyi kim bitirecek? Verdiğimiz bir gol avansı şu ana kadar hiç kimse değerlendiremedi. Dalga geçer gibi maçları çeviriyoruz lan. Kimse kusura bakmasın. Hepsini üst üste koyup şampiyonluğu doya doya kutlayacağız. Şu son 3 maçtır ya rakibimiz ya da biz kırmızı kart görüyoruz. Maçları bir 11-11 oynayamadık. Bu futbol 11-11 oynanmıyor mu? Ama ben size bu sezon değil önümüzdeki sezon oynayacağım. Çekilsiniz ya amına. Bu Giresun, İstanbul, Ümraniye madem böyle oynuyorlar niye küme düşüyorlar ki? Şeyiniz bir tek bize mi kalkıyor? 85 milyon bilir. Mayıslar bizimdir. Hadi eyvallah. Kutlamalara gelin he. Kutlamalara gelin. Ama bak içip sıçmak yok ha. İçmek yok, sıçmak yok, tamam mı? Kutlamalara gelin.